Rüyada hamur kızartması yemek, rüya sahibinin çevresindeki insanlara karşı cömert ve yardımsever tutumları sayesinde sevilen ve saygı duyulan biri olacağına delalet eder. Bu rüya, kişinin hem manevi hem de maddi anlamda kazançlı çıkacağı bir döneme gireceğini, geçmişte yaşadığı sıkıntıların geride kalacağını ve daha mutlu bir hayata adım atacağını işaret eder. Eğer rüya sahibi, hamur kızartmasını sevdiği bir kişinin elinden yiyorsa, bu rüya, o kişiyle işbirliği yapacağına veya ortak bir yola çıkacağını işaret eder. Arkadaşlarla birlikte hamur kızartması yemek ise, ortaklı bir iş kurmaya ya da yeni bir ticari girişimde bulunmaya yorumlanır. Bu rüya, bereketin, huzurun ve birlikteliğin simgesi olarak olumlu şekilde tabir edilir. Rüyada hamur kızartması görmek, kişinin sevinçle karşılayacağı müjdeli haberlere işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda evde kutlama yapılacağına ve kalabalık misafirlerin ağırlanacağına delalet eder. Eğer kişi kendi yoğurduğu hamuru kızartıyorsa, bu, emeklerinin karşılığını alarak maddi kazanç elde edeceğine ve küçük ama değerli eşyalar satın alacağına yorumlanır. Hamur kızartması görmek, miras yoluyla sahip olunan tarla, arazi gibi malları elde etmeye de işaret eder. Bu rüya, kişinin aile büyüklerinden kalan mülklerle hayatını daha güvenli ve rahat bir şekilde sürdüreceğini gösterir. Erkekler için ise bu rüya, biraz sert ve keskin dilli bir eşe sahip olunacağını ifade edebilir. Başkasının evinde hamur kızarttığını görmek, aracı bir tanıdık sayesinde iş bulmaya, gelir sağlamaya veya bir problemin üstesinden gelmeye yorulur. Rüya, kişinin çabalarının ve sabrının, hem maddi hem de manevi anlamda güzel sonuçlar getireceğine delalet eder. Rüyada hamur kızartması ikram etmek, kişinin çevresine olan sevgisini ve paylaşımcı yapısını gösterir. Eğer ikram edilen hamur kabarmamışsa, bir söz yüzünden alınacak bir kırgınlığa ve kısa süreli bir küslüğe işaret eder. Bu durum, iletişimde yanlış anlamalardan kaynaklanabilir ve genellikle geçici olur. Eğer hamur kabarmış ve güzel bir şekilde kızarmışsa, rüya sahibinin mutluluk ve sevinç dolu bir haber alarak bu mutluluğunu yakın çevresiyle paylaşacağı anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin evinde bir davet verip sevdiklerini bir araya getireceğine ve bu güzel günleri kutlayacağına delalet eder. Abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın, çünkü biz hep birlikte daha güçlüyüz. Rüya ve istiharenizi yorumlara yazın, cevaplayalım. Daha fazlası Rüya Yorumları kanalımızda.